Merhabalar. Pendik Rehberlik ve Araştırma Merkezi Müdürü Aladdin Karacan. Bugün sizlerle Rehberlik ve Araştırma Merkezi nedir, ne iş yapar, hangi hizmetleri sunar, bunlar üzerinde bir sohbette bulunacağız. Rehberlik ve Araştırma Merkezleri nüfus şartı aranmaksızın her il merkezinde bir tane rehberlik ve araştırma merkezi açılmaktadır. Aynı ilde yeni bir rehberlik ve araştırma merkezi açılabilmesi için ise hizmet vereceği bölgenin toplam yerleşim birimi nüfusunun en az yüz elli bin olması ya da yerleşim birimi ile hizmet veren en yakın RAM arasındaki mesafe yüz kilometreden fazla ise o zaman da yüz bin nüfusun olması beklenmektedir. RAM'larda en az bir lisesi yalıtımlı olmak üzere iki adet test odası, altı tane çalışma odası, bir gözlem odası, elli kişi kapasiteli toplantı salonu bulunması gerekmektedir. İl merkezleri ile nüfus ve hizmet gereklerine göre ilçelerde Milli Eğitim Bakanlığı'nın Özel Eğitim Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğümüze bağlı bir eğitim kurumudur. Rehberlik ve araştırma merkezleri eğitim öğretim kurumlarındaki rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin etkili ve verimli bir şekilde yürütülmesine ilişkin çalışmalar yürütmektedir. Bölgemizdeki özel gereksinim ihtiyacı olan bireyleri tanımlamakta ve bu bireylere yönelik rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerini yürütmekteyiz. Peki rehberlik araştırma merkezlerinde kimler görev yapabilmektedir? Rehberlik araştırma merkezlerinde müdür ve müdür yardımcısı kadroları haricinde psikolojik danışman, özel eğitim öğretmeni ve fizyoterapistler yer almaktadır. Rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri ile özel eğitim hizmetleri olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır RAM'lar. Pendik RAM olarak ilçemizde tarama, inceleme, tespit, teşhis, öğrenci tanıma gibi hizmetler vermekteyiz. Bu hizmetlere yönelik çeşitli psikolojik testler ve ölçme araçları kullanmaktayız. Rehberlik ve özel eğitim bölümümüz ilçemizde eğitim öğretim kurumlarına rehberlik ve psikolojik danışma servisi elemanları ile birlikte öğrencilerimizin zihinsel, psikolojik ve sosyal bakımlardan gelişimlerine destek olmak için gerekli desteği sağlamaktadır. Kurumumuza başvuran veya eğitim kurumlarının rehberlik ve psikolojik danışma servislerince yönlendirilen öğrencilere gerekli psikolojik destek sağlamaktayız. Özel gereksinimi bulunan bireyleri tespit etmek ve gerekli tedbirleri almak amacıyla görev bölgemizdeki okullarda taramalar yapmakta ve ilçemizde okullar ve kurumlar arasında eşgüdüm sağlamaktayız.
Özel eğitim bölümümüz aracılığıyla özel eğitim gereksinimi bulunan çocukların inceleme, değerlendirme ve tanımlamalarını yaparak gerekli yönlendirmeleri yapmaktayız. Evde eğitim alması gereken bazı öğrencilerimiz olabiliyor. İnceleme ve değerlendirmelerin bunların yaparak gerekli eğitimlerden yararlanmaları için de önlemler alınmasını sağlamaktayız. İlçemiz bünyesinde çevrenin gereksinimlerini belirleyerek hizmetler geliştirmekte, niteliği ve verimliliği artırmak için araştırmalar yapmaktayız. Bu araştırmaların sonuçlarını ise bakanlığımızın ilgili birimleriyle paylaşmaktayız. Pendik Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nin kapıları tüm yurttaşlarımıza açıktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.